Herkese merhaba arkadaşlar, Sekabet Slot'a hoş geldiniz. Bugün Sekabet sitesinde oynayıp kazanan üyelerin oyun tekrarlarını birlikte izleyeceğiz. Haydi yavaştan başlayalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. İlk spin iki yüz T L kazandırdı. Güzel. Tamam, güzel. Bir yüz yirmi beş lira daha geldi. yedi spini var daha. Çok güzel. Çok güzel. Oradan bir iki bin lira geldi. Çilekler falan gelse de bu tur çok güzel kazanabilirdi arkadaşlar. Bu spini boş geçti. Tamam, güzel. Güzel. Bir bin iki yüz daha geldi. Çok güzel. İyi ilerliyorsun. Patlatacak belli. Patlatacak da bu tur mu? Bu tur mu patlatıyorsun? beş yüz, tamam, dört bin iki yüz yirmi beşe çıktı şu an. Bu tur patlattı arkadaşlar diyecektim. Yok, bu turda patlatmadı. Bu tur. Bu tur patlatıyor. Bu tur patlatıyor. yedi bin, üç bin iki yüz. Güzel. yedi bin yedi yüz yirmi beş oldu şu an. Bu tur mu yoksa? sekiz, of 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 of, sen ne diyorsun? sekiz yüz bin T L mi? sekiz yüz bin T L mi? Müthiş ya. Müthiş indirdi ya. Şurada müthiş indirdi arkadaşlar. Çok güzel. sekiz yüz on bin T L yaptı. sekiz yüz on bin T L yaptı toplamda. Çok güzel gitti. Çok güzel gitti. Müthiş başladı şu an oyuna. Herhalde bir spini falan kaldı. Bir tur daha patlatır mı? Bir tur daha böyle patlatır mı acaba? İzliyoruz bakalım. Şu an hala parayı sayıyor. Gerçekten çok güzel kazandırdı. Hayattaki en büyük şansını burada kullandı çocuk. sekiz yüz üç bin yüz elli T L. Son spinde de bir şeyler yapar mı? Yapmadı ama olsun. sekiz yüz on bin T L kazandırmış. Daha ne yapsın? Daha ne yapsın yani? Daha ne bekliyoruz ki? sekiz yüz on bin T L. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci videomuza geliyoruz. Yine aynı oyun. Bakalım. Bonus mu aldı acaba yoksa beş bin liradan falan mı girdi? Evet, başladı. Çok güzel. dört bin sekiz yüz. Çok güzel. yedi bin üç yüz. Çok güzel gidiyor. sekiz yüz. Çok güzel. Oradan da geldi. Oradan da geldi. yirmi dört bin dört yüz elli T L. yirmi dört bin dört yüz elli T L ilk turdan kazandı çocuk. İlk spinden yirmi dört bin dört yüz elli T L para kazandı. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Bakalım devam etsin. Hala parayı sayıyor şu anda. Süper diyor. Tabii ki süper. yirmi dört bin beş yüz lira para vermişsin neredeyse. Süper diyorsun. Bence müthiş müthiş. Sekabet müthiş. Müthiş gidiyorsun. sekiz spinimiz daha var. Çok güzel. Koydu yine bir altı bin. Çok güzel. Bir altı yüz yirmi beş daha geldi. beş bin. otuz beş bin yedi yüz yaptı. Yaklaşık bir on on bir bin falan para kazandırdı arkadaşlar. Daha ikinci spin mi? Üçüncü spin mi? Kaçıncı spinde otuz beş bin verdi. Çok iyi ilerliyor. Patlatacağı belli olmuş zaten ya. Çok güzel. altı yüz yetmiş beş bin. altı yüz yetmiş beş bin yaptı. altmış dört bin koydu bir anda. Bir anda kasasına altı yüz kırk bin koydu. altmış dört x verdi. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bu parayı say say bitmez. Bu arkadaş da diğer arkadaş gibi Sekabet Slot'tan kazandı arkadaşlar. Sekabet Slot'tan kazandı. Siz de hemen Sekabet Slot'a kayıt olmayı, Sekabet Slot'tan oyun oynamayı lütfen unutmayın. Siz de kazanın. Bir dahaki kazanç videosu sizlerden olsun. Neden sizin videolarınızı çekmeyelim ki? Neden sizin videolarınızı paylaşmayalım ki? Bence siz yapmalısınız. Bunları siz de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üç spinde falan bir altı yüz yetmiş altı bin kazandı çocuk. Evet, devam ediyor. beş spini daha var. Boş geçti bu turu. Zaten boş geçsin. Şu an boş geçsin zaten ya. Şu an boş geçsin ya. Yine kazandı. Yine kazandı. Çok güzel. Çok güzel. Devam et. Çok güzel. Çok güzel. bin altı yüz daha geldi. bin sekiz yüz daha geldi. altı yüz seksen iki bine çıkardı şu an kasasını çocuk. Bravo. Çok iyi gidiyorsun. Güzel. bin sekiz yüz daha. bin sekiz yüz daha. Çıtırdan bin sekiz yüz daha. Güzel. Çok güzel. Devam işte. Devam işte. Burada devam et. altı yüz doksan altı bine çıktı. Bir on beş bin daha kazandı herhalde. Bir on iki bin sekiz yüzü gördüm ama bakalım diğer tur nasıl olacak? Yani müthiş kazandı. altı yüz doksan altı bin arkadaşlar. altı yüz doksan altı bin, on üç bin yüz T L daha gelmiş. Burada spini bitiyor. altı yüz doksan altı bin kazanıyor. Evet arkadaşlar, şu an sıradaki arkadaşımızı izleyeceğiz. Sekabet Slot'tan oynuyor o da. Bakalım. İlk spin. beş yüz liraya mı aldı acaba? Aynen on spin geldi şu an. İlk spin'i bekliyoruz. Şu an bakalım, güzel. Güzel. Oradan birazcık kazandı. iki bin lira kadar. Güzel. Çok güzel gidiyorsun aslında. iki bin lira oyunun başında bir iki yüz elli daha kazandırdı. Güzel. Ufaktan verir misin bir şeyler? Bir iki yüz elli daha elmalardan geldi. Bakalım başka var mı? Yok. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Bir iki yüz elli T L daha geldi oradan.
Bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir dört bin. Çok güzel. Bir iki bin beş yüz de oradan geldi. iki yüz de oradan geldi. Şu an kasasını dokuz bin dokuz yüz elli T L yaptı zaten. Çok güzel gidiyordu. Neden devam ettirmedin orada? Tamam, güzel. on bin üç yüz elliye çıkardı. Güzel. Bir iki x daha geldi oradan altı yüz yirmi beşle beraber. Güzel. Morlar da geldi. yirmi dört bine kadar çıktı. Elmalar da geldi. Çok güzel. altı yüz bin. altı yüz bini gördü. altı yüz bini gördü. Müthiş gitti. Müthiş patladı. Müthiş. Müthiş patladı arkadaşlar. Sekabet Slot verdiği zaman veriyor. Verdiği zaman üstüne gidin arkadaşlar. Verdiği zaman üstüne gidin, siz de kazanın. Siz de kazanın. Sekabet Slot'tan herkes kazanacak. Slot oyunlarından herkes kazanacak arkadaşlar. Siz de girmeyi unutmayın. altı yüz bin müthiş yani şu an. Şu yüz lirada çıtır parası herhalde. altı yüz bin yüz T L yaptı. Daha var spin ya, daha var. Daha var, patlatabilir hala. beş yüz doksan bin kazandı gördüğünüz gibi. İki spini daha var. Kazandırır mı iki spinde daha? iki yüz elli lira elmalardan geldi. Devam ediyor şu an. Bir spini daha var bundan sonra, çok güzel. Aşağıdan geliyor bin lira. Çok güzel. Oradan da geldi bir iki yüz elli T L. Olsun, olsun, olsun. Bunlar çıtır paralar. Bunlar çıtır paralar. Çok güzel. Çok güzel. dört bin daha kazandı. altı yüz altı bin ile spini bitirdi arkadaşlar. Siz de Sekabet Slot'a hemen kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza şu anda geçiyoruz. Şu an yeni oyunumuzu izleyeceğiz. Bakalım. Megaways. Tamam, güzel. Elmaslar geldi ve başlıyor. on iki FreeSpin verdi. on iki free spin'le bakalım ne kadar kazanabilecek. Evet, başlasın. Haydi bakalım. Tamam. İlk tur. Tamam, çok güzel. Portakallar geldi. Orayı temizledi. Bir iki yüz seksen T L çarpı dört yaptı. bin yüz yirmi T L kazandı. Çok güzel gidiyor. Devam oğlum. Devam. Bu free spin'i boş geçti. Bakalım. Güzel. Güzel. Çok güzel. yedileri yakaladı. bin elli T L. Ver şuraya çarpan. Şuraya çarpan ver. on x geldi. Çok güzel. altı bin yedi yüz oldu. altmış yedi bin T L mi yapıyor? altmış yedi bin T L yapıyor. Keşke şuraya birazcık daha X atsaydın. Keşke şuraya birazcık daha X atsaydın. Çok güzel olurdu yani. Çocuk dördüncü turunda falan herhalde bir altmış yedi bin T L para koydu. Güzel oldu. Şu an hala parayı sayıyor gördüğünüz gibi. Sekabet Slot herkese kazandırmaya devam ediyor. Arkadaşlar siz de lütfen abone olup yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bize verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz zaten. Parayı saysın, devam etsin. Bakalım neler olacak.
Haydi bakalım. Son sekiz spini kaldı. Çok güzel. yedi spin. Evet, kirazlar çok güzel. Çok güzel kirazları patlattı orada. Üzümler olmadı. Olmadı. üç çarpan var. İşte burada yakala. Burada yakala. sekiz bin dört yüz şuraya bir çarpan at. dört x daha geldi. Çok güzel, orayı da patlattı. Bir üç x daha geldi. Mükemmel gidiyorsun. Çok güzel. Bir beş x daha geldi. on beş x yaptı. yüz otuz dört bin T L kazandı. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Burada parayı çıkardı. Verdiği parayı kat kat çıkardı şurada. Böyle devam etmesi dileğiyle. Haydi bakalım arkadaşlar. İzlemeye devam ediyoruz. Şu an parayı sayıyor. Sensasyonel mi ne diyor? Bunu da bir türlü okuyamıyorum arkadaşlar ya. Bakıyoruz. Çok güzel gidiyor ya. Arkadaşlar siz de Sekabet Slot'a kayıt olup hemen Sekabet Slot oyunlarına başlayabilirsiniz. Bu videoları çekenler sizler de olabilirdiniz. Neden sizler olmayasınız? beş spini var. Çok güzel. Çok güzel. Orada bir kivi yakaladı. Çok güzel. Ah be, çarpan ver oraya işte. Çarpan ver. Çok güzel kirazlar var. Kirazlar var. Çok güzel. bin altı yüz seksen T L. Çarpan at buraya. Buraya yüksek bir çarpan at. Yüksek bir çarpan at. Kirazları yakaladı. Yüksek bir çarpan. Çok güzel bir dört x geldi. Limonları falan temizledi oradan. Çok güzel gidiyor şu an. on bir bin. Çok güzel çarpan at. Çarpan at. Bir on x falan at şuraya. on x falan at. on iki bin şu an. on iki bin şu an altı x geldi. Çok güzel. Bir on x falan atar mısın? Ya şu an on x atsa ben rahatlayacağım. Gerçekten arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Karpuzları da aldı. Limonları da aldı. Orayı yine temizledi. Kirazları yine temizledi. Çok güzel. Çok güzel. on dört bin T L'ye. Bakalım kaç para alıyor arkadaşlar. üç yüz otuz yedi bin T L alıyor. üç yüz otuz yedi bin T L alıyor. Sekabet Slot verdiği zaman veriyor arkadaşlar. Verdiği zaman veriyor. Siz de hemen kazanın bence. Sekabet Slot'tan bence siz de hemen kazanabilirsiniz yani. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Yani tek turda müthiş para kazandı çocuk. İyi ilerliyor şu anda. Daha var, daha var. Spini daha var. Daha var spini. üç yüz otuz yedi bin iki yüz doksan beş T L daha var. üç spin daha var burada. üç spin daha. on çarpanı boş geçme. on çarpanı boş geçme. Boş geçme. Kirazları aldı. İşte şurada bir on çarpan falan olsaydı yine birazcık daha kazanabilirdi. Tamam. üç çarpanı var. üç çarpanı var. Güzel. Orayı bir temizledi. Güzel. Güzel. Çok güzel ilerliyor. dokuz çarpan daha. altı bin üç yüz T L daha. Çok güzel.
Son spinde boş geçecek mi? Son spinde de bir iki yüz on T L yaptı. altı çarpanı var. beş çarpan beş çarpan da oradan. İyi ilerliyor şu an. Kivileri de aldı oradan. Daha da çarpan vermedi. on altı çarpanla on dokuz bin T L daha verdi. Güzel bir kazanç verdi. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Bol kazanç diliyoruz. Siz de bunlardan biri olabilirsiniz. Sekabet Slot'a hemen kayıt olup bizi de sevindirebilirsiniz. Hemen şansını bir sonraki kazançta sen deneyebilirsin. Hepinize bol şans arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.